Bugün Minecraft'ta canlar ne yapıyoruz? Tabii ki de ülke savaşlarına devam ediyoruz ve elimizde bugün canlar çok daha farklı konseptlerde yaratıklarımız var. Umarım oyun çökmez. Çünkü dipten çıkardım bu modları. O zaman canlar hadi savaşa başlayalım. Şimdi canlar, haritamız yenilendi. Siz dediniz abi her seferinde farklı bir konsepte olsun. Hüseyin'i görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Güzel. Şimdi canlar, burada lavların hükümdarı şeytanımız var. Hemen burada ametist golemimiz var. Kurbağa kralımız var. Biraz çirkindir kendisi. Burada bıyıklı salyangozumuz var. Şöyle tatlı bu tatlı. Burada buzul hayaletimiz var. Burada ormanın koruyucusu var. Burada adaların hükümdarı korsanımız var. Ve ölümcül adaların, volkanik patlamaların sahibi Azrail'imiz var. Evet. <laughs> Ölüyorum lan. Tamam. Çarkı çeviriyorum o zaman. Hadi bakalım.
Hadi bakayım çevir.
İlk kim geliyor? Güzel bir şey gelsin. İlk kurbağa kralımız geliyor. Kurbağa kralımız burada canlar.
Hadi bakalım kurbağa kral.
Kurbağa kralımız salyangoza karşı. Ha.
Al. Allah Allah.
Bu değişik olacak. İki tane hayvanın saldırması. Dur bakalım. Şimdi canlar, kurbağa kralımız ve salyangozumuz.
Haydi bakalım.
Tabii ki de ölüm asamı da almazsam olmaz. Kurbağa kralımız 900 canı var. Bu arada buradan kırarak geçmem lazımmış. Bunun da 1024 canı var. Bence hiç şey yapmayalım. İki tane koymayalım. Direkt daldıralım bunları.
Tamam, birini 1024 diğerini 900 ya, yeter ya.
Yani adam olana çok. Ve savaşımız...
Aha. Froggy Froggy vuruyor. Oğlum bu salyangoz la kabuğuna çekildi.
Oo, bir dakika.
Vuramadı ki.
Patlayan ama bu. Dur bakalım. Büyüdü mü bu? King Baba ne yapıyorsun? Oğlum bir şey diyeyim mi? Kabuğuna çekiliyor harbiden. Oğlum çok iyi lan. Adam kabuğuna çekiliyor. Saldırmayı bilmiyor oğlum bu.
Oğlum ne kadar değil mi? Harbiden bu zaten pasif oğlum, pasif olup 1200 canı olan bir şey olabilir mi ya? Pardon 1024'müş.
Ama normal agresif. Normal agresif yaratık. O nereden geldi lan? Sen nereden geldin oğlum? Konudan bağımsızsın.
Oğlum harbiden oğlum bir anda doğdu ha o.
Bu arada canlar.
Froggy öldü ya. Hadi Froggy hadi. Aha.
Hemen Froggy'yi öldürelim.
Aha.
Oo, yakışı. Bu da benim. Bu benim. Bu benim.
Oğlum Slowness 4 verdi, ne alaka?
Oğlum bu ne lan? Pillager spawn oluyor.
Eyvah, o demek ki yapıyor.
Bak bu da benim. Oğlum aynı tacı takıyormuşum zaten. <laughs> Neyse canlar. Kaybeden gitti. Yapacak bir şey yok. Bu arada solucan gitti.
Eyvah eyvah.
Evet canlar. Salyangozumuz ne yazık ki erken öldü. Yani canına bakaraktan ben daha çok yaşamasını beklerdim. Bu arada kurbağa kralımız da canlar geldi. Mantar adalarına yerleşti. Hemen çarkımızı bir daha çevirelim. Bakalım kim kimine vs atacak. Geldi geldi. Kurbağa kralımız yine geldi.
Allah Allah.
Doyamıyor ganimete. Doyamıyor. Sıradaki Ametist Holem. Ha, golem yazamamışım. Holem yazmış. <laughs> Evet. Canlar buradan hatta bak bu sefer Yusuf değiştiriyorum mevzuyu. Canlar kurbağa kralımız buradan Ametist golemine saldırı yaptı. Bu arada biliyorsunuz bu da şu deniz yollarına kıyılardan gitti aslında ilk bu arada salyangoza giderken. Sakin sakin salyangozu arkadan fethetti. Ama şimdi Ametist golemle savaşacak. Bakalım savaşımız ne olacak. Şimdi canlar ilk yaratığımız
Ay, ametist vereceksin ona.
Ametist mi Mercan? Ver bakayım.
Baksana bayılmış oğlum.
Ver bakayım bir canlansın o.
Ametist. Hangisini vereceğiz ki? Blok mu yoksa ametist mi?
Ver bakalım. Verilmiyor. Uyan lan. Heh tamam, dayakla çalışıyormuş.
Allah Allah.
<laughs> Dayakla çalışan golemimiz var. Şimdi canlar diğeri de kurbağa kralımız. Şimdi bunun 900 canı var. Bunun 300-400 canı var diye sayıyorum. 2 can bence yeter. Bence adaletli olur bu.
Tamam.
İkisini ayarladım. Duvarımızı açtım. İlk savaşımız başladı. Şu an bir şey diyeyim mi? Bakalım nasıl bir savaş oldu. Bu arada kurbağa kralı araya aldılar. O baya baya döşüyorlar ha şu an kurbağa kralı. Acımıyorlar. Oo. Bu arada yarı canı ineni öldürmeyeceğim bu sefer. Çünkü hızlı ilerliyor can barları. Bir de can barı yukarıda gözükünce daha tatlı oluyor. O güzel yani. Şu deliği kapatabilir miyiz bu arada? Gözümü bozuyor. Hemen şuradan bakalım cana. Oo, bir tane golem ölecek. Bir golem ölecek. Bir golem bayıldı. Aha. Bir dakika. Bayıldı mı? Bayıldı. Aha, patlama oldu. Bu arada canlar şunu ben doldurayım. Yusuf Emir mal gibi bakıyor çünkü.
Prince oğlum ne diyorsun ya? Prince Froggy yendi gibi.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi savaştı. Aha. Ne oldu lan kurbağa krala? Oğlum fazla değiştirdi.
Oha mavi olmuş.
Oo oğlum fazla değiştirdi kurbağa kral. Oğlum bir şey değil mi? Bunun fazı var. Güzel. Dur bakalım. Şimdi canlar, kurbağa kral biliyorsunuz buraya gelmişti. Ve ametist golemimizi yok etti. Buraya da kurbağa kralımız yerleşti. Güzel. Ametist golemimiz öldü. İyi savaştı ama. İyi savaştı. Şimdi canlar hemen çarkımızı tekrar çevirelim. Bakalım kim kime dalacak. İlk gelinimiz Azrail. Güzel, Azrail bu canlar. Şöyle görebilirsiniz. Diğer gelinimiz şeytan. Oğlum sen buradan buraya ne yaptın da gittin be? Şöyle canlar şu aralardan dolaştı dolaştı dolaştı. Şu adanın arka tarafından çıkartma yaptı. Hadi bakalım şeytan mı Azrail mi? Altı kafalı iblisimiz canlar. 300 canı var. Ve Deathbringer 900 canı var. Bir dakika. Şimdi o biraz sıkıntılı. 3 tane koyacağım canlar. Çünkü ikisinin eşit olması lazım. Şimdi canlar savaşı başlattım. Oh.
Haydi bakalım.
Ya lav koyma şuraya. Ne oluyor lan? Oo. Aa, asker çağırdı. Bu arada şu lavları nasıl kapatabiliriz ya? Lan.
O lavları şöyle kapatacağız. Oğlum bu ya, lav sürekli böyle akacak mı?
Şimdi büyük ihtimal akacaksan onları kapatacağım sen arkadan kovalayıp.
Şöyle.
Bu arada Oğlum.
Oğlum bitmiyor ki bu lav.
Hop. Oğlum bir şey diyeyim mi? <laughs> Yusuf Emir.
Bitiyor mu ya da? Ha.
Birini atıyor, diğeri geliyor. Bak hop.
Şu an bu lavları temizlemekten izleyemiyorum. Aha gitmiş bunlar.
Oğlum ooo. Bir şey diyeyim canlar, kazara aman dur şunu ben kapatayım canlar, yoksa bu kapanmaz. Az çok tecrübelere dayanarak daha konuşuyorum. Unutacağız çünkü bunu.
Şöyle. Oğlum o niye havada lan?
Ben ayarladım, ben ayarladım. Sen rahat ol.
Şunu, şunu.
Şu an canlar bayağı sıkıntılı savaş dönüyor. Hop. Hadi bakalım. Aha tamam. Tamam şu şurada. Oo, Azrail bayağı uçtu.
Eyvah eyvah.
Oo, şurada bir şey patladı. Şunu kapatalım hemen. Oğlum bunlar ne ya?
Oğlum bu ne ya? Kapatmaktan artık yeter. Kapatmıyorum. Bitince kapatacağım yeter.
Uy.
Kapatmaktan sıkıldım ya.
Harbiden bu arada sıkıntı.
Oğlum bence The Deathbringer kaybetti. Baksana daha diğerinin canı çok.
Yo. Aa, Deathbringer'ın bayağı az canı kalmış. Onu yeni fark ettim ben.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi işte?
Evet. Ve Deathbringer canlar öldü. Direkt oyunu peaceful olarak düzelteceğim. Canlar, Deathbringer'dan ümidim vardı açıkçası. Ama ne yazık ki canlar Deathbringer'ımız gitti. Ve şeytanımız krallığını genişletti. Ne yaptı? Sen misin dedi. Buradan döndü buraya. Fethini yaptı. O zaman canlar Azrail'imizi çarktan sildik. Ve tekrar çarkımızı çevirdik. Haydi bakalım kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor.
Hadi bakalım.
Şeytan geldi. Evet, gene lavları kapatacağız. <laughs> Yani <laughs> o lavları kapatmakla uğraşacağız gene savaşta.
Yeter artık.
Diri Şeytan vs şeytan yok. Bu hikayelerde artık son zamanlar canlar öyle entrika döndürmüyoruz. Normal adam gibi savaş yaptırıyoruz. Şeytan vs korsan. Bu arada şeytanın taktiği şu olabilir. Şimdi canlar bakın şuradan geldi ya. Bakın burayı ele geçirdi. Şöyle bak çizerek anlatıyorum. Burayı ele geçirdi. Burayı ele geçirdi. Burayı ele geçirdiği zaman bir de şurayı bak şu dördünü yaparsa millet buradan kaçamaz artık. Bildiğim buraya bir kare oluşturmuş olur. Belki taktiği işe yarar. Bilemiyorum ama göreceğiz. Bakalım. Şimdi canlar, şeytanımız Kaptan Kemiğe karşı. Oha 1000 canı var.
Oha. Çok oğlum. Max 200 canı varmış gibi duruyor.
1 2 3.
Haydi bakalım.
Açtım duvarı. Evet, direkt lavlarla başladı siftahımız. Oğlum kafa göz giriyorlar oha. Oğlum
Oğlum bunlar ne? Duruyor bunlar böyle. Aha yürüyün oluş.
yok bunlar Hüseyin agrosu saldırmıyor ya.
O ne işime yarıyor o zaman bunlar?
Oğlum bir şey diyeceğim, şeytana daha hiç Aa, korsan patlatma hasar veriyor. Evet, korsan patlatıyor, bunlar patlamaya koruması var.
Ya sizin yapacağınız işe ya. Öf.
<laughs> Oğlum çok iyiler ya.
Ya elinin de gidin ya.
Yarı cana gelen kaybetti sayacağım. Bu arada bir şey diyeyim, direkt kaybetti sayabilirim aslında Kaptan Deadbone'u.
Ya.
<laughs> Tamam kaybetti sayıyorum.
Kaybetsinler.
Canlar Kaptan Deadbone'u bu arada direkt kaybetti sayıyoruz. Çünkü adam hasar veremedi.
Ya şu üç başlıklı şeytan ölsün gitsin ya. Öf.
Bu arada bir şey diyeceğim. Şeytanların iki fazı var oğlum.
Eyvah eyvah.
Evet. Üç kafasından ölünce iki kafası kalıyor oğlum adamın.
Ultra güçlüler. Çok sıkıntı.
Oğlum onu yenecek adam yok ki.
Dur göreceğiz bakalım. Canlar problem bu arada. Korsanımız iptal. Korsanımız öldü. Şeytanımız gene canlar buradan ele geçirdi. Şuralardan geldi zaten biliyorsunuz şöyle. O zaman çarkı tekrar çeviriyorum. 4 tane yaratığımız var. Şu ortadaki ikisi hiç canlar elini sürmüyor. Yani bu ikisi hiçbir şekilde elini sürmüyor. Bakalım ne olacak. Çevirelim çarkımızı. Kim geliyor? Kurbağa kralımız geldi. Bayağıdır.
Olur olur olur. Olur.
Evet, bayağıdır fetih yapmıyordu.
Bayağıdır mı?
Bakalım. Orman koruyucusu. Bir şey değil mi? Taktiğe bak Yusuf Emir. Bak görüyor musun?
Eyvah eyvah. Hilal taktiği.
Arasına almış oğlum. Arasına almış.
Hilal taktiği.
Bu arada bu buradan kaçmak istese şeytana gidecek. Hani bu da çok anlayışlı olduğunu düşünmüyorum şeytanın. Buradan gidemez çünkü yollar kurbağa tarafından kapalı canlar. Bu savaşın sonu ölüme gider. Duruma göre bakarız tabii.
Çok vahim.
Şimdi canlar, kurbağa kralımız 900 canlıydı. Orman golemi 400 canlı. Ya bunlar kral olacak sıfatlar yok bunlarda gibi ama
De değiller ama bakacağız artık. Bence de adam madam değiller bunlar.
duvarı açalım. Bakalım nasıl bir fight çıkacak ortaya. Bunları kendi boss can barı yok. Bunlar o kadar güçlü müttefik değiller yani. Hani çok problem yaratmazlar. Birbirine vurmuyoruz değil mi lan siz? Yok tamam, birbirine vurmuyorlarmış. Kurbağa kralın ikinci fazı var. Oğlum <laughs> bu yalan hepsi patlayan düşman.
Bunların canı kaç? Göremiyorum ki.
3 ana.
Aa bayıldı da.
Vallahi biri gitti. Bir de kurbağa kralın diğer fazı var.
Eyvah eyvah.
Problem o yaratacak. Bakayım kaç vuracak? 18. Bu arada bayağı 70 can. Hadi. Kim kazandı? Ayda.
Frogi kazandı ya. Baksana adama. Hop.
Hocam kurbağa kral işini yaptı. Harbiden bu arada kurbağa kral canlar işini yaptı. Orman koruyucusu gitti. Ona yapacak bir şey yok. Artık bu arada ormanın asıl sahibi şey oldu ha. Kurbağa oldu bak. Canlar bakın normalde renklerden ayırt edebilirsiniz. Bakın şöyle bir renk var, görüyor musunuz? Bakın şurada yeşil. Bak normalde bunların hepsi ormana bağımlı. Ve şu an ormanın tamamı kurbağada canlar. Çöllerin de tamamı bu arada kurbağada. Şu bölgede canlar tamamen kurbağa. Büyük bölge kurbağalarda ya. Yani savaş zor. Bakalım. 3 kişimiz kaldı. Son 3 kişi. Gene kurbağa kral. Gene kurbağa kral. Kurbağa kral hızını alamaz zaten. Şu an 4 oldu. O daha ne kadar gidecek? Ayda şeytan.
Eyvah eyvah.
Bir şey diyeyim mi? Ben direkt tahminimi söyleyeyim mi?
Şeytandan bıktım artık. İnşallah ölür ya.
Şeytan kazanacak.
Source.
Ben sana söyleyeyim, şeytan kazanacak. Dur bakalım, oyunda görürüz. Şimdi canlar kurbağa kralın zaten 9 canlı olduğunu biliyoruz. Hemen 3 kafalı iblisimizi koyduk. Prens Frog'umuzu koyduk.
Hadi lan Prens Froggy. Ben ölünce bence prens olarak çıkıp dağıtırsın bunları.
Az daha yukarı attı, onlar da lavı tepeye bıraksın.
Olabilir.
Oğlum prens öldü ya.
Ya.
Oo, bir de lava sarıyor bu.
Aha.
Oğlum diğerleri yemiyordu lava sarı.
Eyvah eyvah.
Bu lav hasarı da yiyor.
Durumu mayımlıya bak.
Oğlum iblisler çok açık ara farkla kazanıyor ya. Oha oha. Ringden battı onu. Atamadı. Ringden atamadı.
Atamadı. Atsa ama zor biraz atması ya.
Atsa kazanma ihtimali vardı bu arada bence. Yani bunların faz değiştirdi.
Yok yok. Gitti. Ama onun diğer fazı var mı onu bilmiyoruz.
Faz değiştirdi, bir şey yapar mı? Ya şu patlama hasarını şey yapsan. Aa birini... Aa buradaymış o da ya. Aşağı ittirdi zannettim ya. Bir an heveslendim.
Acaba öldükten sonra yeniden canlanacak mı bir şey?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Şu an lavı da cana bu arada arada bir indirmem gerekiyor. Bu arada taktik yaptılar, köşeye sıkıştırdılar. Kurbağa kralı. Hop Allah'ın altına blok koydum, uyanık hadi. Ona rağmen kazanamadı. Vay beceriksiz. Ve
Eyvah eyvah.
canlar. Yok yani. Hani yenecek adam yok bu arada onları ya. Ve ama daha diğerini görmedik.
Öyle deme ya.
Dur ona da bir bakalım dur.
Daha diğerlerini görmedik harbiden ha. Sadece bu iki sürekli bunlar savaşıyor.
Canlar. Daha bu arada Kurbağa Kral çok fena mağlubiyet yaşadı. Yani şu an bütün krallık bu arada şeytanın himayesi altında. Şöyle yaparsak bir tek buradaki kaldı ve bu hiçbir savaşı elini sürmedi canlar daha. Bu da Kurbağa Kralı da silelim. Zaten çarkı çevirmeye gerek yok da. Bir tek bu var canlar. Yani bu sefer şöyle bir şey oluyor bak. Yusuf Emir nasıl yeneceksin? <laughs> Bu ne oğlum?
Nasıl yeneceksin?
Her yerden geliyor. Dur bakalım, hiç belli olmaz, hiç belli olmaz. Dur bakalım. Canlar, boss'umuzun adı Orei. 300 canı var. 3 5 tane bundan koyuyorum. Final savaşı ya. Arenayı temizlemeyeceğiz zaten. 1 2 3 4 5. Hadi bakalım. Duvar açtım. Oo, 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 ne oluyor, ne oluyor?
Haydi bakalım. Oğlum oraylar uçuyor la.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Adamlar uçuyor.
Bunlar aşağı kemik mi bırakıyor? Abi bir şey diyeceğim. Oraylar patlama hasarı, bir bakayım kaç canı gitti? Oğlum oraylar nerede?
Oraya hasar vermiyor oğlum. Bilmiyorum ki ben nerede.
Yok bu arada hasar veriyor.
Tepede artık.
Hasar veriyor. Ama bunlar uçuyor.
Ama o kadar az veriyor ki.
Aslında bunlar uçuyor oğlum. Ama patladıkları yerde kalıyorlar. Oğlum savaş arenası kaosa döndü lan. İyi ki son savaşmış bu arada ha bu. Bu ne oğlum?
Gerçekten oğlum bu ne ya? Bunlar böyle mi takılacak? Öldüremez ki Demon onları.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Normal şartlarda şu an oraylar yeniyor. Bak şuradaki Six Headed Demon'ı görüyor musun Hüseyin bak? 210. Nereye düştü o? Şurada. Cana bu zamanla minik minik hasarlar yiyor ama hangisini kazandı diyeceğiz. Bu arada bariyer mi kırılmış? Yok şurada bir bariyer varmış. Hop yukarı çıktı. Ne diyelim Hüseyin, nasıl yapalım?
Bence şahsen orayı bunu kazandı çünkü hasar bak 192 canı kalmış o Demon'un.
Orayların bu arada hiç canı gitmedi ve hala tepeden aşağı bombardıman atıyorlar.
İşte gitmiyor yani. Yani oraylar kazandı gibi duruyor.
Ya bence canlar oraylar kazandı. Yorumlara da yazın, sizce hangi kazanması lazımdı? Haritaya bir geçelim biz en iyisi. Canlar benim kanaatimce orayı buranın sahibi olmalı şu anki tespitte. Çünkü düşmanlardan çok yukarı kaçabiliyor. Hasar yemiyor. Yani bence şu an buranın hakimi canlar orayı. Dünyayı orayı yönetecek şu an. Hiçbir kralı bırakmadı. Bütün diyarları fethetti. Yani ben durumdan memnun muyum? Çok emin değilim. Size bırakıyorum canlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bakalım.